Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni PKXD videomuzla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, size bugün oyunu yeni yükleyen için adayı tanıtacağım. Adayı tanıtmak için ilk önce şöyle göstereyim. Burası ev adası. Ev adası gayet evlerle dolu ve evin eşyaları falan işte duruyor. Bu yüzden şimdi size hem ev adası yeni yükleyenler için hem de böyle oyun adamız var. Şimdi biz oyun adasına doğru ilerliyoruz. Çünkü oyun adasında size yeni gelen bir şey göstereceğim. Eğer burada isterseniz çevrim içi arkadaşlarınız varsa hem şaka ya da şeker gönderebiliyorsunuz. İşte şimdi Monster Lab'ı daha önce oynayanlar biliyordur. Yeni bir madde eklendi. Gördüğünüz gibi eskiden sadece filit ve şeyli sihirli arkadaşlar vardı. Ve artık odanın her bir köşesinde böyle bazı yerlerde canavar uyuyor. Ona dokunursanız sizi kovalamaya başlıyor. Onları şöyle göstereyim. Burada eskiden bir tane iksir yeri vardı. İçin malzemeler yapılıyordu. Şimdi farklı geldi. Evet arkadaşlar, plajımız da bu şekilde değişti. Size farklı bir şey göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şu altta gizli bir bölme açıldı. Gördüğünüz gibi burada isterseniz şeylerde bulmak için burada iki tane filitli çocuk var. Yani büyülenmiş çocuk diyelim ona. Böyle bunları bu şekilde hiç bırakmadan çizginin üzerine götürüp onları düzeltmeye çalışıyor. Abrakadabra falan diyor. Böyle değişik değişik şeyler diyor. Burada aslında iki tane var ama şu anda bir tane koyulmuş. İkincisi gitmiş olmalı. Buradan çıkıyoruz. Her zamanki gibi her şey dolu. Ama artık okulumuz da sihirli bir okul oldu ve bu ağacın üzerinde de bir şeyli çocuk vardı. Büyülenmiş. Ama ben onu oyuna ilk başladığımda almıştım. Almayanlar için burada durmaya bekliyor. Sizin almanızı. Evet, böyle her şey değişti. Yeni güncelleme geldiğinden beri. Acaba bir dahaki güncelleme ne olacak bilmiyorum. Ama eğer ararsanız şöyle söyleyeyim. Burada hem zırhlar veriliyor. Aynı zamanda da buradaki büyülü çocukların hepsini bulmaya çalışıyorsun süre bitene kadar. Evet, yeni şeyler geldi Pet Shop'a diyeyim de pek geldiği söylenemez. Biraz geldi. Neyse, şimdi şey söyleyeyim size. Oyuna girelim ve size oyunu anlatayım. Hadi bakalım. İsterseniz oyununuzda şu taraftan arkadaşlık işaretini tıklayıp arkadaşınız varsa arkadaşlarınızla çevrimiçi olup birlikte oynayabilirsiniz.
Evet, gittik. Artık böyle canavarlar var. Ve Flit'inki gibi artık şeylerin üzerine şey yapıyor. Biliyorsunuz buradaki Flit'in planların içerdiği şeyleri bulmaya çalışıyoruz, kitapları. Bu yüzden böyle ilk bekliyoruz. Diğer oyuncuları bekleyeceğiz. Diğer oyuncular geldiğinde başlayacağız aramaya. Fakat Flit'le karşılaşırsanız Flit sizi yiyor. Yani alıyor diyelim. Ve sizi büyüleyip kendi ilçesi yapıyor. Evet, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde böyle arıyoruz. Bu laboratuvarların herhangi bir yerinde canavar uyuyor olabilir. Diyelim. Yaklaştık bile. Kırmızı ışık yandığında canavar size yaklaştı demek oluyor. Nasıl şekilde. Ama kırmızı ışık yoksa canavar sizden bayağı uzakta demek. Evet, şimdi iki kitabı bulmuşlar bile. Biri direkt saklanmış. Neyse, biz de arayalım. Bu iki yerde genellikle olur diye düşünüyordum ben ama son zamanlar hiç yok. Buraya minik bir bakmış gibi. Hadi devam edelim artık o zaman. Burada herhangi bir şey yok. O birinci kitabı getirmiş. Umarım ölmezler ya. Çünkü nereye verdiler? Aha, getirdiler maşallah. Maşallah. Oo, bir kişi ölmüş, şu şey işaretler beni öldüğünü gösteriyor. Ya neyse. Şurada ortada oluyordu da yok işte. Ama biri ölü kafaya da buldu. Bombayla ikisi kaldı ve 5 kişi kaldık. Buraya bakmışlar. Neyse ya. Aa, bir tane daha getirdiler. Bazıları da oyundan çıkmış. Azaldık çünkü bir kişi çıktı oyundan. Of, gitmeye de çok korkuyorum. Aha bak. Canavar yaklaştı. Canavar nerede kız? Canavarı getirdiler. Aha bakın. Gördünüz mü? İşte Flit. Aha. Hep onun olduğu yerlere saklamışlar. Of, gitmek de istemiyorum. Sadece 2 kitap kaldı. 2 günle onları almalı. Ben bulamadım işte. Of, hadi. Ya Allah rızası için siz alın. Ben alamıyorum. Neyse. Hadi hemen. Gözüktü, oralarda Flit geziniyor. Ölürsem çok kötü olacak. Lan burayı mı indirdin? Ortaya bir bakayım. Yeni kitap kaldı. Hayır. Aa, bombayı da bunlar. İksir kaldı. İnşallah ölmez koçum. 2 tane buldu. Canım benim, 2 tane buldu.
Aa, iksir de bulundu. Ah ah. Uf, getirebilecekler mi? <laughs> Getirdim maşallah sana. Çok mutlu oldum. Hadi diğeri getirsin de. Hangi delikten çıkacak? 4 tane delik var. Hadi ama çıkın bir yerden. Kesin çok uzaklar çünkü iksir çok uzakta gözüküyordu. Öldü, ölmüş de olabilir ama ölmemiş hayır. Uf, şu 22 kişi bir yerde saklanıyor. Aa, burada bekliyor ya. Bir şey yapmıyor. Ay, neyse hadi bekleyelim onu. Birkaç kişi çıkmış. Eyvahlar olsun. Eyvah. İksir alan kişi de öldü be. Ne olsun biz kaldık. Neyse. Kesin kazanamayacağız. İşte bu canavarımız. Ölen arkadaşlar bir filedir. Hiç sevmiyorum şunun bu kahkahasını be. Hiç sevmiyorum ha. Yani önemli ama Allah'tan ölmedim yani. Ölsem böyle olacaktım. Hadi bakalım. 2 yıldız aldık. Aha, evcil hayvanımız büyüdü. Bu sayede oyunlar oynayarak böyle şeyler yapıyorsun. Ya görevlerini de tamamlanabiliyor gördüğünüz gibi. Mesela meyve görevini 95 sürede, kısa sürede tamamlayacağım. 3 yıl, pilates sanatı 3 yıldız 3 kez başarmalıyım falan işte. Öyle görevlerimiz oluyor. Şöyle yapayım. Şimdi şu kitap biraz pahalı. <laughs> Onu sadece bilmek için gösteriyorum. Evet, işte böyle. Yeni PKXD şeyimiz böyle.